Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. ALES'ten çözerken dedim değişiklik olsun, K P S S'den çözeyim. Hem de güncel bir soru görelim. iki bin yirmi bir sorusunu çözüyorum. Aslında gayet basit. Yine bir önceki çözdüğüm soruya biraz benziyor. Aslında ondan biraz çözmek istedim bu soruyu da. Soruyu önce bir okuyayım. Bir yüzme havuzunun A ve B kulvarlarında yüzen Nesrin, Oya, Pelin, Rüya ve Sıla sporcularından Esma, Gökhan ve Tuncay antrenörleri hakkında bilgi toplamaları istenmiştir. Sporcuların kulvarları ve seçtikleri antrenörlere ilişkin kim bilgiler şu şekildedir. Hemen yine bilinmeyenlerimizi yazıyoruz. A ve B kulvarı var. Şunu değiştireyim. A B kulvarı. Nesrin, Oya, Pelin, Rüya, Sıla ve de antrenörler var. Esma, Gökhan. Evet, yine üç bilinmeyenli bir soru. Şimdi burada tabloyu nasıl kuracağız? Söylediğim gibi önce öncüllere bakıyoruz. Genelde burada isimler her zaman içeriye yerleştiriliyor. Sabitler yukarı alınıyor. Şimdi her bir sporcu sadece bir antrenör seçmiştir. Tabloya dair bir bilgi vermiyor. A kul-, A kulvarında toplam üç sporcu bulunmaktadır. O zaman ben A'yı yukarı alacağım ki içerine üç tane sporcu atabileyim. Hemen geliyorum. A, B kulvarlarını çiziyorum. Evet. Şimdi sırayla öncüllere geçeceğiz. İsimleri buraya atacağım için o zaman antrenörler de dışarı kalıyor. Yapalım. T, Esma, Gökhan. Her bir sporcu sadece bir antrenör seçmiştir. Yani burada olan bir sporcu tekrar buradan seçmeyecek. A kulvarına toplam üç sporcu bulunmaktadır. Şimdi A'da bir, iki, üç de olabilir ya da iki burada, bir, bir de burada olabilir. Onun için A'nın e, şu üstüne üç yapayım. O zaman bir, iki, üç, dört, beş sporcu olduğuna göre iki de B'ye kalıyor.
Sırayla gidiyoruz. Esma ve Tuncay'ı ikişer öğrenci seçmiştir. O zaman ama A ve B bilmediği için o zaman buraya da gene iki diyorum. iki diyorum. O zaman Gökhan'a bir kalıyor. Rüya'nın seçtiği antrenör Tuncay'dır. O zaman R yazılacak T'ye ama A B bilmiyoruz. O zaman şu yanına bir R yapalım. Nereye gelirse artık. Farklı kulvarlardaki Nesrin ve Sıla'nın seçtiği antrenör aynıdır. Farklı kulvarlar Nesrin ve Sıla ama aynı antrenör olacak. O zaman parçamız böyle. Bu parça bu şekilde gelecek. Oya ve Pelin aynı kulvarda yüzmektedir. O zaman O P böyle olacak. Şimdi O P bu şekilde olacak. N S de böyle olacak. Yatay dikey. Şimdi öncülerimiz kalmadığı için ne yapıyoruz? Olasılıkları biz düşünüyoruz. Şimdi bakalım. N S nasıl gelebilir? Burada bir kişi olacağı için bu öncül buraya gelemiyor. O zaman ya buraya gelecek ya buraya gelecek. Ama rüyada T'de olduğu için o zaman tek yer kalıyor. N S. Ama şöyle bir şey. Hani hangisinin kulvar olduğu belli olmadığı için o zaman gene değişkenli olacak. Yani Nesrin buradaysa Sıla burada olacak. Tam tersi Sıla buradaysa Nesrin burada olacak. Tamam, bu öncülle işimiz kalmadı. Bu ihtimal olmadığı için Rüya kesinlikle buraya kalıyor. Rüyanın da işi bitti. O zaman o burada olabilir ya da olmayabilir. P burada olabilir. O buradaysa P burada olacak. P buradaysa O burada olacak. Şimdi burada tam olarak dört tane değişkenimiz var. Buna da işimiz bitti. Şimdi geçelim o zaman sorularımıza. Şuraya da bir çarpı koyayım. Buna göre atlı sporculardan hangileri A kulvarında yüzüyor olabilir? Pelin A'da yüzebilir. Rüya yüzemez. Sıla yüzebilir. O zaman bir üç. bir Edirne.
ikiye geçelim. Atlı sporculardan hangileri seçtiği antrenör kesin olarak bilinmektedir? Nesrin kesin olarak biliniyor mu? Evet. Kulvar farklı oluyor ama antrenörü aynı. Oya. Oya T de olabilir, G de olabilir. O zaman olmaz. Pelin aynı şekilde T ya da G olabilir. Onun için yalnız A. üç. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A kulvarında bir sporcu Esma'yı seçmiştir. Evet, seçmiş. A kulvarında bir sporcu Gökhan'ı seçmiştir. Evet, seçmiş. A kulvarında bir sporcu Tuncay'ı seçmiştir. Evet. B kulvarında bir sporcu Esma'yı seçmiştir. Evet. B kulvarında bir sporcu Gökhan'ı hayır seçemiyor. O zaman Edirne. Tüm sporcuların seçtikleri antrenör ve kulvarların tam olarak bilinmesi için aşağıdakilerden hangisi bilinmesi yeterlidir? Evet. Sıla'nın kulvarı. Şimdi Sıla'nın kulvarı belli miydi? Yok. Kulvarı değişkenliydi. O zaman bu olacak. Pelin'in seçtiği antrenör. Pelin'de ya T ya da G ihtimali vardı. Evet. Cevap Adana. Diğerlerine bakmaya gerek var mı? Yok. Bu soruda bu kadardı arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.